Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef Bolu'dan çok acı bir haber geldi. Bolu'da şehirler arası yolcu otobüsü devrildi. 3 ölü, 16 yaralı. Anadolu Otoyolu'nun Bolu kesiminde şehirler arası yolcu otobüsü devrildi. Kazada 3 yolcu hayatını kaybederken 16 yolcu da yaralandı. Olay yerine acil olarak ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Otobüste 37 yolcunun bulunduğunu ifade eden Bolu Valisi Erkan Kılıç, "İşte hep diyoruz, trafik kurallarına mutlaka uyalım, hız yapmayalım, mutlaka otobüs şoförlerinin dinlenmiş olması gerekiyor" dedi. TEM Otoyolu İstanbul istikameti Bolu geçişinde şehirler arası bir yolcu otobüsü, Köroğlu dinlenme tesisleri yakınlarında yolun sağındaki bariyerleri kırarak devrildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Kaza yerine gelerek incelemelerde bulunan Bolu Valisi Erkan Kılıç, gazetecilere otobüste 37 yolcunun bulunduğunu belirterek ilk belirlemelere göre maalesef 3 kişi hayata veda etti. Allah rahmet eylesin, 16 tane de yaralı var. Bunlarla ilgili hızlı şekilde ambulanslar geldi. Hastaneleri de hemen hazırladık. İcapçı doktorları da çağırdık. Onlar da yaralılara müdahale ediyor dedi değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.